Yanımızda mimar İlkay Ala var. İlkay Hanım'la bugün banyolardan bahsedeceğiz. Merhaba İlkay Hanım.
Merhaba.
İlkay Hanım, banyolar artık birer yaşam alanı haline geldiler. Öncelikle geçmişten günümüze gelen bu banyolardaki değişimden bize bahseder misiniz?
Banyolarda artık daha çok doğal ışığı içeriye almaya çalışıyoruz ve banyo hacimlerini genişletip büyütmeyi daha çok amaçlıyoruz. Çünkü eskiden banyoda çok az vakit geçirilirken şimdi daha çok vaktimizi geçirdiğimiz alanlara dönüştü. O yüzden kullandığımız malzemenin kalitesinden bizim ortamımızı daha güzelleştirmesi ve daha geniş göstermesini istediğimiz malzemeler kullanıyoruz. O yüzden genel mimaride kullandığımız, yani evin diğer mekanlarında kullandığımız malzemeleri banyolarda da kullanmaya başladık. Örneğin mermer, doğal ahşap, çiniler gibi, doğal taşlar gibi malzemeleri banyolarda çok sıklıkla kullanıyoruz.
Banyolarda iki bin on iki yılında daha çok hangi renkler tercih ediliyor?
Banyolarda daha çok doğal renkler iki bin on iki trendi, toprak tonları, doğal ahşap renkleri, ahşapla kombinleyeceğimiz açık renkler, bej tonları iki bin on ikinin trendleri, tercih edilen renkleri.
Tercih edilen renkler. Peki trendler demişken iki bin on iki yılının banyo trendleri nelerdir? İsterseniz biraz da bunlardan bahsedelim.
Ee, şöyle ki aslında iki bin on iki yılında ve son birkaç senede kullandığımız malzemelerde değişiklikler var. Doğal malzemeleri çok sıklıkla banyolarda kullanıyoruz. Bunlar mermer malzemesi mesela seramiğin yerini çok aldı. Yaptığımız banyolarda çok kullandığımız malzeme haline geldi mermer. Onun dışında doğal ahşaplar, suya dayanıklı ahşaplar, duş içlerinde tik, ireko gibi malzemeleri kullanıyoruz. Ayrıca malzemelerde de, yani bataryalarda da değişim yaşanıyor. Daha ankastre bataryalar kullanıyoruz. Ee, onun dışında e, flat duşlar çok e, trend. E, yani hem yaşamımızı kolaylaştıracak hem de hızlı bir şekilde e, duş alıp çıkmamız için evden e, daha çok flat duş sistemlerini kullanıyoruz ve bunların içinde de dediğim gibi e, ahşap, e, ireko gibi ve tik gibi malzemeleri tercih ediyoruz.
Son olarak küçük banyoları daha geniş, daha ferah gösterebilmek için ve büyük banyolara daha sıcak bir hava katabilmek için neler yapmalıyız? İzleyicilerimize sizin aracılığınızla küçük tüyolar verelim.
Küçük banyolarda ben Yere kadar e, ayna kullanımını tavsiye ederim. Açık renkleri tavsiye ederim. Ee, onun dışında e, lavabo ve e, ünitelerini çok büyük, çok hacim yer e, almadan, yani daha küçük hacimlerde kullanarak hani mekanı daraltmamalarını tavsiye ederim. Ve küçük banyolarda kesinlikle küvet, jacuzzi gibi kullanımlardan kaçınılmasını e, tavsiye ettiğim şey olabilir.
Renk tercihi ne yönde olmalı?
Renk tercihi de açık renkler olmalı. Ve e, ya, ya parlak yüzeyler, biraz yansıtıcı yüzeyler olmalı ki e, sizi mekan daha ferah göstersin.